Evet, şimdi dışarı geldik. Bu başına geldik. Biraz çantası var. Burası da çok Bunu buraya çek. Şöyle yapsam daha geniş açılı alsam.
Kalaysınız.
Konuş.
Kalaysınız. Özünüz kalay.
Sen ne kadar güzel çıkıyorsun. Halbuki bu kadar güzel değilsin. Bugün kendimi iyi hissetmiyorum. Çimkent yolculuğumuza başlamak üzere yola çıktık ama geldiğimiz servis.
Kahvem olsa 150 tenge. <laughs> Aynen şeyin olmuş oldu. Şarjın.
Aynen. Neyse, bu ikraya yaradı. Şarjı yoktu. Şarja taktım.
Bir daha bir lira geçti.
Bu arada gideceğimiz arabada bir kişilik yer vardı. Biz 4 kişiyiz diye binemedik. Diğerini bekliyoruz. Bunu uzak bir yere koyup oradan mı konuşsam?
Ve diğerini beklemiyoruz. Yanında 7 adam daha bekliyoruz.
İkranın... Evet, doğru. İkranın şarjı olması için. İkra şu. Nisa kahvenin kaç tenge olduğunun derdinde. Ben de kahvenin sütlü ve şekerli olmasının acısını yaşıyorum. Böyle beklemedeyiz. Evet arkadaşlar, geldik. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok yorucuydu.
<laughs> 2,5 şöyle güzel gözüküyor muyum bakayım?
Ay çok soğuk. Evet. Jaksı.
Kadın düşüyordu.
Jaksı Kerem'in kız.
<laughs> Evet, 2,5 saatlik minibüs yolculuğumuzdan sonra Çimkent'e geldik.
Biz nasıl yürüyeceğiz?
Çıkmadan önce arkadaşları uyarmıştım. Orası daha soğuk. Emin misiniz şimdi gitmek istediğinize? Evet, o kadar istedik dedim.
Yalanın batsın.
Dün demedim be. Dün
Dedi ki.
Onu ben dedim, sen değil.
odaya girip demedim.
Hayır.
Hayır, dün odaya girdim, dedim ki bakın gideceğimiz yer buradan çok daha soğuk olacak dedim. Emin misiniz dedim. İkra sandalyede oturuyordu.
Daha soğuk.
Sen yatağında, o yatağında.
Keşke bunu bir hafta önce plan yapmadan önce söyleseydin.
Halay mı çeksek sizinle?
Neyse, bunun bir önemi yok.
Evet, dün Çimkent'e geldik. Evi çok zor bulduk. Oraları aşırı soğuk olduğu için hiçbir şey çekemedim. Şimdi sabah uyandım. Herkes uyuyor.
Ben bekliyorum sabah 8.30'dan beri insanlar uyansın da bir şeyler yapalım diye. Eve yerleştik. Akşam zaten ev bulmamız zor olduğu için çok geç bulduk evi. Sonra çıktık ve çok açtık, yemek yedik. Akşama kadar hiçbir şey yememiştik. Yemek yedik, sonra kahve içmeye gittik ve ilk defa kahvemi içerken sigara içebildim. Çok hoştu. Çünkü normalde yasak her yerde. Ama burada bir kafenin sigara içilebilen bir bölümü var. Belki başka yerlerde öyle değildir ama Türkistan'da öyle en azından. Ama Çimkent'te bunu aşmışlar. Çok hoştu. Yani ne anlatacağımı da tam olarak bilemediğim için tuttuğumuz evi biraz göstereyim. Hiçbir fikrim yok çünkü ne yapmam gerektiğiyle alakalı. Bir de şöyle evi Airbnb'den bulduk ama orada daha pahalıyken kadına biraz pazarlık edip biraz daha düşürdük. Yani geceliğini 10.000 tengeye tuttuk. Normalde 15.000 tengeye falan denk geliyordu. Ev eski ama fena değil. Şimdi gezerken anlatırım. Burası evin girişi. Burada bir dolap var. Dolapta kadının muhtemelen temizlik malzemeleri falan var. Vestiyeri. Aslında Airbnb'de buralar daha temiz görünüyor. Biraz daha muhtemelen başka bir renkmiş, sonra beyaza boyanmış. O yüzden biraz kirli duruyor. Bu bir ayna. Evde her yerde ayna var ama hiçbiri prize denk gelmiyor. Sonra burayı böyle geliyoruz. Burada tuvalet var. Ufak ama idare eder. Evin en sıcak yeri bu arada. Sonra böyle bir aradan koridordan geçiyoruz. Burada küçük bir mutfak var. Akşam burada biraz sohbet ettik. Hoştu. Mutfak sohbetini özlemişim. Çünkü yurtta böyle bir imkanımız yok. Buradan koridordan devam ediyoruz. Burada bir salon var. Şuradaki çamaşır makinesini bantlamışlar kullanmayalım diye. Biz de üstünü makyaj masası olarak kullandık. Buralar biraz dağınık. Toplamaya da çalıştım. Şöyle iki tane oda var. Burada iki arkadaşım kalıyor. Şurada biz yattık. Bizim odada kalorifer bile yok. Çok soğuktu ama birbirimize sarılıp ısındık Senem'le. Aslında kaloriferler çok iyi yanıyor en yüksek derecede ama burası çok soğuk. Eksi 20'lerde 25'lerde olduğu için ısıtmıyor. Burada bir buzdolabı var. Buzdolabımız boş. Benim bir tane biram kalmış. Şimdi onu içeyim.
Çok güzel oldu bunu gördüğüm. Bu kadar yani. Genelde 4 kişilik bir ev tuttuğumuzda şey yaparlar. Odalarda şimdi kızlar uyuyor. Yani şöyle söyleyeyim. Birer tane çift kişilik yatak, birer tane dolap, bir tane komodin var. Genelde şuraya oturayım anlatayım. Şöyle genelde 4 kişilik bir ev tuttuğumuz zaman şey oluyor. Yine 1+1 bir ev oluyordu. Bir çift kişilik yatak, bir de koltuk, hani 2 kişi de koltukta yatsın gibi oluyordu. Ve yine 10.000 tengeye yakın para veriyorduk. 7-8 bin tenge falan. Ama burası şey iyi oldu. Yani 2 tane odası var. Herkes yatakta yattı. O güzel oldu. Ama bu kadar yani, başka da bir şey yok. Bugün belki bulabilirsek, yani bir tanesinin adresini buldum ama diğerini bulamadım. Bir müze gezeriz. Yine AVM'ye gideriz. Dışarısı çok soğuk ve aslında çok da yapacak bir şey yokmuş burada. Akşam yapılabilecek bir şeyler var yine Türkistan'a göre. Deneyeceğiz. Bakalım.
Evet, şimdi dışarı çıktık. Müzeye gidecektik ama müze hafta sonu kapalıymış. Hava çok güzel. Eksi 11 derece ama çok güzel. Kafam açık, asla üşümüyorum. Sanırım bağışıklık kazandık. Güneş olduğu için de olabilir. Şimdi gölge bir tık daha soğuk oldu. Müze kapalı olduğu için ne yapacağımızı bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Dur beni de oynat. <laughs> Karla imtihanım.
Benim spor ayakkabının ortama giriş.
<laughs> Karla değil, buzla hatta. Allah <laughs> Allah dur.
Allah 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 Allah, bu ne yapıyor?
Nasıl imana geliyorum?
Bilmem.
Bu arada Çimkent sokakları.
Aa, ağaçları çek.
Ağaçları çektik. Ağaç yok hiçbir yerde. Başka. Ben şuradan kardan yürümek istiyorum ya.
Benim.
<laughs> Bir dakika. Burası işte Çimkent sokakları. Hangi sokaklar olduğunu bilmiyorum. Böyle. Bu beni birden hareket etse altıma sıçarım. Aklım gider diyeyim, kibar olayım.
Bundan da korkarım dişler diye.
Ama aşırı tatlı değil mi?
Evet ama uzak dur. Merhaba canım.
<laughs> Merhaba canım. Bir şey söyleyeceğim. Bunun ani hareket etme olanak yok yani. Bunlar çok ağır hareket ediyor.
Hı hı. Aynen. Ama birden dil atar falan belki.
Sadece dil atabilir aynen.
Aynen dil atar diye düşündüm. Burada da hamsterlar var ama uyuyorlar. Kokla. Kalkın ya.
Şş, niye uyuyorsunuz bu saatte? Öğlen oldu. Çok büyükler zaten.
Yalnız hayvanat bahçesine geldiğimizi düşünmeyin. Burası bir kafe. Çocuklarınız varsa getirebilirsiniz. Adını hatırlamıyorum. Çıkınca bakacağım. Botanikti galiba.
Burada Rusça lütfen.
Evet, Rusça konuşmaya çalışıyoruz ama bir tek iki arkadaşımız konuşuyor. Evet, kafenin adı Botanik. Neresi botanik diye düşünürken sadece hayvanlar olduğunu iddia eden Nisa arkadaşımıza tepki olarak bir sürü bitki olduğunu görüyorsunuz.
Çok eski.
Camın önü full bitki.
İşte botanik.
İşte botanik. Daha ne olsun Nisa? Ne olsun istiyorsun? Başka? Orman mı yapsınlar buraya? Ne yapsınlar? Şu duvarda da var. Tavanlara da asmışlar çakma yapraklar. Ay bulanık. Ben böyle bir sandviç söyledim. 800 tengeydi galiba. Çünkü paramız çok az kaldı. Paramı alkole harcamak istiyorum. Yemeğe harcamak istemiyorum. Ama doymazsak bir tane daha söyleyeceğiz. Aç arkadaşlarımın söylediği patates kızartmasından canım çekti. Ben söyleyeceğim.
Sözde o değil ben baktı az tekrar istiyor.
Güzel mi?
Tabii ki taze bir böyle.
Çeviri belki yanlış çeviriyordur. Evet, gözleme olduğunu düşünerek istediğimiz şey krep çıktı. Ama en azından tabağı güzel süslemişler. Fena değil. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Oha, korktu. Gel oğlum, ne yapabilirim? Cam var oğlum. Küstü galiba. Onu götürmüyoruz diye küstü bence. Aşko, büyük ihtimal çıkamayacaksın. Senin kaderin burada hapsolmak. Ben de istemem burada hapsolmanı ama kaderin bu.
Bunlarla mı yapsın?
Hadi herkes dans etseydi.
Gelin söyleyeceğim size.
Ne oldu? Şimdi bu Abay Parkı'na geldik. Büyük bir park gibi gözüküyordu. Gezecek hiçbir yer bulamadığımız için parka gelelim dedik. Ama umarım salaklık etmemişizdir çünkü çok soğuk. Şurada oturan bir amca var. Eldivenlerimi de unutmuşum. Elim donuyor şu an.
İçeceksen vereyim.
Yok yok içmeyeceğim. Fenerliyim.
Abaymış. Adam abaymış oturan amca. 1845-1904. Bunu araştıracağım kim olduğunu. Beyefendi kimmiş?
Yaşlı bir şeymiş. Gideyim mi beni çek?
Parkın içinde böyle bir yer var ufak. Gösteriler yapılıyor olabilir diye düşünüyorum. Nikah töreni olmadığı kesin. Ama hoş tatlış bir ortam bence. Buraya bir de yazın gelmek lazım.
Olmadı ya. Ya ama.
Gençler soğuğa meydan okuyor.
1, 2, 3.
O kadar çığlık atacak varmışım. Evet, eksi 15 derecede.
Bir daha atlayacağım.
Bir daha yapamaz mısın? <laughs> Soğuk mu? Soğuk mu? Bacaklarımız don. <laughs> Ne? Müzeye geldik ama müze kapalı. Bu da dondu. Hayır hayır. Ha. Beni bir daha atabilsen keşke. Allah'ım gerçekten çok soğuk. <gasps> Ayakkabılarımın içine girdi. Ayakkabılarımın içine girdi. Yani kızları bu soğukta dışarı çıkarmışlar. Üstlerinde mont bile yok. Buz kesiyor. Güneş olduğuna aldanmayın. Hiçbir işe yaramıyor. Buz. Yani şu an donmamak işten değil. Burnum çok büyük çıkıyor. Zaten iyice büyüdü ama çok soğuk ya. Yani suratında herhangi bir yere bir darbe alsam parçalanabilir.
Ne diyorsun?
Kesin.
Kesinlikle <laughs> hiçbir şey söyleyemiyorum. Çok soğuk.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Evet. Ben her şeyi doğru söylerim. Mükemmelim. Aa, pilav döner diyor.
Flow. Flow diyor. Flow.
Süpermarkette ama dini şeyler de var. Alkol yoktur burada. Ben daha elektronik sigara alacaktım.
Burada telefon var mı gerçekten?
Nerede? Var tabii, bunu buradan aldım ya. Yani bunun içinde telefon yok mu şimdi?
ATM galiba.
Yıkıldım. Hayallerim, ümitlerim yıkıldı.
Hayal oldu gençliğim baksana. Çok sevdim yalan oldu zalim.
Ama hatların ATM'si. Bak, Beeline, Kcell, TL2.
Aa. Ya telefonu konuşmayınca para yatırım.
Müthiş zekamla bunu çözdüm. Plazaya giden yol. Soğukta yapacak hiçbir şey bulamadım. Tekrar plazaya gidiyoruz ve çok geniş bir cadde. Bizim evimiz de şu taraflarda bir yerde kaldı. Geçerken dalmışım.
Bence Starbucks'ta kahve
Bir de şöyle bir şey var. Kazakistan'da öyle her yerde sigara içemiyorsun. Elini kolunu sallaya sallaya. Hadi çıktık işte yürüyerek sigara içelim, yok. Kesinlikle çöp kutularının yanında, kovalarının yanında içmen gerekiyor. Yakalanırsan çok büyük cezası var. Ama ben alıştım böyle artık nasıl yakalanıp yakalanmayacağımı çözdüm. Yoksa soğuktan beynim mi işlemiyor da cesaret yürek mi yedi? Ben her yerde içiyorum. Tabii burada Çimkent'te olduğumuz için bir de bir çöp kovasına ihtiyacım var. Ne olur ne olmaz bilmediğim yer. Plazaya geldik. Plazanın önünde hiçbir çöp kutusunda sigara içilmediği için, hepsinde sigara içilmez yazdığı için gelmeden bir yerde içiyorum. Plaza şurası. Ama donuyorum tabii. İnsan bir süre sonra tabii bağışıklık da kazanıyor. Yani şu an eksi 15 derecede böyle durabiliyorum. İlk havalar eksi 10 derece, 5 derece olduğunda duramıyordum. Öyle. Burası Çimkent'te bir koton mağazası. Mesela şu sivit 8900'den 4490'a düşmüş. Tenge. Yani 400, 300, 360 liradan 200 liraya falan düşmüş. Yani etiket kaldırınca Türk parasıyla daha ucuz çıkıyor çoğu. Ama şu an indirimde olduğu için ucuz çıkıyor. İndirimli fiyatları. Bildiğiniz koton mağazası. Türkiye'den satılmayan, kullanılmayan şeyleri buraya getirmişler. %50 indirim var her şeyde. <laughs> Yani Türkiye'de satılmıyor, şey burada da satılmıyor. Ama yine de pahalı. Bershka. Ayakkabının çantası var. Harika. Şimdi ufak fiyat yapacağız. Burada da indirim var. Şurada %70 indirim gördük ve bunlara bakacağız. Aşırı. Bir şey söyleyeyim mi? Nisa almasın, bir önce buraya baksın. 3900 tenge. 13.000'den düşmüş. İçin 2700 tenge, 2700 tenge, 2700 tenge bir şeyler aldık. Bu daha pahalıya almıştır muhtemelen <laughs> bir şeyleri.
6000, 3000 galiba.
6000.
Bu da 3000.
3000. Ama kabin sırası bekliyoruz.
Ve kasa boş.
Kabinde sıra var ama kasa boş bu arada. Onlar kasaya gitmiyorlar. Orada çorapları geziyorlar. Bir şey almıyorlar. Herkes deniyor ve almıyor muhtemelen. Harika. Mesela şu abla denedi, almadan gidiyor. Evet, ilk side'dayız. Kalkıp fiyatlara bakamayacağım çünkü çok yoruldum. Ayaklarım çok ağrıyor.
<laughs> Sanki onun yanında vlog çekiyormuş gibi.
Ne?
Sanki onun yanında video çekiyormuş gibi.
Evet. Evet, param olmadığı için ben kahve almadım. İyi ki de almamışım. Senem'in kahvesi de çok kötüydü ama çok şekerli aldığı için. Çok şekerli. Ben olsam Americano alırdım ve daha güzel olabilirdi. Son turumuz, gezimiz Starbucks'tayız. Boş kahve. Adını da yanlış yazmışlar zaten. Senep. Şimdi bir korku. Kaç boyutlu o? 7 boyutlu mu? 10 boyutlu mu oluyor?
Ya aslında öyle bir şey yok ama.
Boyut işte böyle oynamalı.
3 boyutlu olsa sadece gözlük takarız. 5 boyutlu, 7 boyutlu falan koltuklar falan da oynuyor onu. Koltuklar oynamıyorsa ben girmem.
Kanka dördüncü boyutu bilim adamları bile keşfedemedi.
Hayır ya, öyle boyuttan bahsetmiyorum.
Bilmiyorum, ona yazmıyor.
Adı o ya.
7 falandır.
Her şeyi ciddiye alıyor.
Ne bileyim, yazmıyor.
Neyse, ona girmeye çalışacağız ama çok pahalıysa girmeyeceğiz. Şimdi böyle buranın ışığını hiç beğenmedim. Burnum zaten büyük, iyice büyük çıkıyor. Ha, şöyle iyi. Şimdi burada gireceğiz 5 dakika. Ben şuradaki çocukların çığlıklarından bile korktum. Bilmiyorum. Hata mı ettik acaba? Ne oldu, korkuyor musunuz?
Allah aşkına beni tek koyma.
<laughs> Korkuyorsun tek. Hani nerede?
Ama şurada.
Ay, o mu örümcek dediğiniz?
Evet. Bakayım örümceğe.
Bak. Hamile burada.
Kazakistan örümceği. Aman koyayım, o nasıl bir örümcek?
Ayrıca sana demedim mi benim şalımı kullanma.
Aa, çok korktum.
Bir dakika. Hayır, uçtu.
Uçmadı.
Uçan hayvanlardan nefret ederim.
İğrenç.
O değil, o şey de. Örümcek nerede?
Öldü, vurdum şak dedi düştü.
Saçmalama, uçtu.
Bir şey o.
Uçmadı. Öldürdüm.
Neyse kanka, bu odanın...
Yürüyor.
Cani katil.
Ben duş alacaktım havluyla.
<laughs> Bir tane daha var aşkım bizim odada. Ben gece sarıldım. Hani nerede ki?
Hani uçuyor.
Ay.
Bana neyse sen burada yatacaksın.
Tamam durun.
Burası da o kadar sıcak.
Bana...
Ayrıca sıcak odada 2 tane örtü almışlar.
Ama bilmiyorsan çok soğuk.
Bizim odamızda kalorifer bile yok.
Kanka bu arada oynuyordu ve öldürdüğümü düşünüyorum. İnşallah yatağın altına gitmedi. Yatağında gidemez orada. Bunda yok.
Bilmiyorum.
Bunda alın bunu. Ay Atatürk.
Ben almam arasında falandır. Kızlar içeride. Durumlar iyi görünüyor. Çimkent yolculuğumuz, tatilimiz sona erdi. Şimdi gidiyoruz. Şöyle arabalara biniyoruz, Starex'lere. Türkistan'a dönmek için. Aslında şu an bomboş, bir tek biz varız. Teyzeler önümüze geçti çünkü. Yoksa ötekine binip şu an yolda olabilirdik. Ama neyse, sigaramı içiyorum. Bu da benim için kötü değil. Öyle. Bitti yani, bu kadar.